Selamun aleyküm adam Azrail. Selamun Azrail. Selamun aleyküm adam Azrail. Selamun aleyküm adam Azrail. Selamun aleyküm adam Azrail. Selamun aleyküm adam Azrail. Neyse. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Abi de bir tane mega easy parkurda Roblox'ta abi beni geçmeye çalışıyordu. Ben de o videoyu izledim, dedim ki bu ben nasıl edecek dedim. Şu an geri geçmiş bir dakika olabilir. Neyse. Şimdi başlayalım. Okey. Görüşürüz. Arkadaşlar geldik şu an. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar abi beni geçmeye çalışıyordu bu oyunda. Videosunu izledim. Ben de dedim ki bu beni nasıl geçecek dedim. Nasıl geçecek dedim ama geçti. Geçti mi hatırlamıyorum aslında ama. Geçti mi? Evet, hatırlamıyorum. Bu arada yine uzun zamanlar video gelmedi ama eskisi gibi tabi uzun zamandır gelmedi. Bu sefer kısa geldi. Şimdi gel. Neyse. Şimdi bu parkuru geçiyoruz. Ne alaka bilmiyorum. Ne alaka bilmiyorum. Geçtim. Tamam. Evet arkadaşlar geçtim. Şimdi buraya da geçiyorum. Yani abi beni geçecekti ama son anda video kapattı sanırım. Bu arada arkadaşlar şu elmasta kaçıncı level diye yazıyor bak. Şu elmasta bak. Şu elmasta yazıyordur. Şu alttaki elmas var ya. İşte orada yazıyor arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar. Şimdi yani abi beni geçme, ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu arada Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Ben çıktım ama oradan. Olsun, katılmayın. Küfürler olabilir. O yüzden katılmayın. Hop. Geçemedim.
Arada küfürler olabilir derken yani isterseniz katalım. Bu arada YouTuber kavgaları bölüm 2. Şu an ben Roblox'ta kavga ediyorum. Şu an ben YouTube'la hiç alakam yok. Efren beni geçti diye hava atıyor. Bir gün onu geçsem ağlayacak. İşte ama. Bu arada arkadaşlar hashtag evdekal. Neyse ama bu ciddi bak. Gülmeme ciddi değil demeyin. Bu ciddi. Neyse. Allah. Bu arada arkadaşlar eskiden abimin kanalında ya da benim kanalımda şey geliyordu, böyle dışarıda videolar geliyordu ama artık aslında yapabilirdik ama korona var, ne yapalım? Coronavirus. Niye ağlam başlıyor ki? Böyle çok kameraya odaklanamam dediğim gibi. Bu arada siz kanalıma like ve abone oluyor musunuz? Olmuyor. Sen bana kafa mı tutuyorsun? Git abone ol, like at. Neyse. Arkadaşlar bu arada üstüme giydiğim kıyafet gömlek değil. O bir pijama. Okulda pijama daha seviyorum.
Merhabalar.
Abi git.
Daha. Kaçıncı? Beni geçiyor ya.
Şu an
Ben ama sadece de videoda oynayabiliriz.
evet.
Onu senden sonra ben video çekeceğim, gideceğim yine. Beni geçmiş bile.
Geçtim ki bile seni.
Neyse ben gidiyorum hadi.
Benim düşüyorum. Kolaymış ama. Şöyle şunu da geçeceğim. Başka avardet. Mesela bunu. Ha. Kupa kazanmış. Geri girecektim. Bu arada arkadaşlar dalga geçmeyin. Nasıl geçemiyorum falan. Öyle yorumlar hiç sevmiyorum bak. Hiç sevmiyorum, nasıl geçemiyorsun o kadar kolay parkuru falan. Hiç sevmiyorum. Yoksa benim sizin kanalınız varsa abonelikten çıkarım. Mesela abim derse direkt abimin abonelikten çıkarım. Şaka yaptım ama demeyin arkadaşlar. Çünkü ben üzülüyorum diye ağlıyorum. Herkes bana yok diyor. Kendi başıma kaldım. Olamaz. Olamaz. Kalkıyor. Da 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 diyor. Da diyor. Da da diyor. Da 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 diyor. Neyse. Şuradan kesilmeden aslında. Kesilmeden atladım. Kesilmeden atladım. Getirmeden atladım. Neyse. Ben niye o şarkıyı söyledim ya? Ben niye o şarkıyı söyledim ya? Bu arada oraya baktıysan orada bir şey yok. Yani hava şimşek. Bu arada 2021'de hava şimşekler yağmayacak. O kadar yılı bekledik, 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 bekledik. Ekmek.
Bu arada arkadaşlar saat 23'ten 23'te dışarıya çıkmayın. Cezaya yersin 500. Niye ki yani? Bari floor 10'a yetişeceğiz arkadaşlar. Floor 10'cum beni bekle. Arkadaşlar yetişiyoruz. Yetişiyoruz. Bunu floor 10'a girdiğimde tam video durdurun arkadaşlar. Giriyorum diye durdurun arkadaşlar. Giriyorum diye durdurun. Ama giriyorum. Hey. Ne kadar durun, ne kadar durun. Ne kadar durun ben, ne kadar durun ben, ne kadar troll. Oğlum bu arada arkadaşlar aşağı bakın. Bu ne? Bu ne Allah aşkına, bu ne? Bu arada oyunu bitirmek üzereyim. Ye yo ye ye Ali Baba hiç. Giriyorum. Neyse girdim hadi. Girdim. Girdim. Ama ne zaman devam edeceğim? Bir sonraki videoda devam edeceğim. Hadi bakalım. Bye.
Selamünaleyküm.
Floor ona gel.
Oo, ya ben ne?
Diğerki videoda.
Aha bittik. Dur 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 dur.
Görüşürüz.
Bir bölüm daha geç. İçimde kaldı.
Tamam bir bölüm daha geçelim.
Hadi.
Geçsem mi abi bilmiyorum. Tamam neyse en azından abiye bir tık daha geçelim. Abi kesin. Mi? Şuna bakın. Hip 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 hip. Neyse. Şu bölümü geçeyim de biliyorum.
Bye bye. Kafam tutuyor oğlum. Like atarım. Oğlum kafam tutuyor bana.